Satır kıyması kaça?
Kilo sorduğunuza göre mükellef sofra kuran bir ağasınız. Kilosu iki yüz elli akçe.
Çok değil mi?
Vallahi beyim bizim yapacak bir şeyimiz yok.
elli gramı kaça olur?
elli gram etten ne olur beyim? Anlaşılan dışarıdan, köylerden falan geldi. Payidah pahalıdır. Nereden geldiysen oraya geri dön. Fakirin kursağı et görse bayram edecek vaziyette.
E sen de bu fiyata satma.
Ucuza satarsam bir daha et sattırmazlar bana. Sarayım mı elli gram?
elli gramı da alacak güç yok bizde.
Beyim gel bak ben sana şöyle yarım kilo sarayım. yirmi beş akçe olur. Ama kimseye söylemek yok. Bir çiftlikte bey var. Et fiyatlarını işitmiş. Bana gönderiyor. Et almaya gücü yetmeyen kişilere de sat diyor. Eğer lonca reisi duyarsa kasaplık yapamam.
Al bu keseyi efendi. Yoksullara et dağıt. Sana ucuza vermen için kim et veriyorsa o adama söyle beni bulsun.
Sen kimsin mübarek? Hızır mısın? Nerede bulacağım ben seni?
Sarayda.